Arkadaşlar bugün Squid Game Kulesi versus Huggy Wuggy Kulesi oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak? Ben Squid Game Kulesi'ndeyim. Selami de Huggy Wuggy Kulesi'nde.
Göreceksin, ben kazanacağım. Huggy Wuggy her zaman kazanır.
O kadar emin olma Selami. İlk önce yapmamız gereken kulemizdeki eşyaları toplamak. Daha sonra Selami buradaki Squid Game görevlisini öldürmeye çalışacak. Ben de o karşıdaki Huggy Wuggy'yi öldürmeye çalışacağım. İlk önce kim öldürürse o kazanacak arkadaşlar. Büyük bir savaş olacak. Hazır mısın? Başlıyoruz.
Ben doğuştan hazırım. üç iki bir başla.
Tamamdır, başladık. Hemen evimdeki sandıktan eşyalarımı alacağım. Oo, şuna bakın regalesi. Böyle bir şey beklemiyordum. Büyülü yağ çıktı. Artık sınırsız okuma oldu. <laughs> İyi izleyin şimdi. Selami ufaktan bir troll yapalım arkadaşlar. Saldırıyormuş gibi yapacağım. Huggy Wuggy geber bakalım. Yukarıda canı var gördüğünüz gibi. Çok güçlü arkadaşlar. Canı gitmiyor resmen.
Birader ne yapıyorsun ya? Daha saldırma başlamadım. Önce eşyaları toplayacağız. O yayı nereden buldun?
Selami sandıktan çıktı. Ben de anlamadım. Çok şanslıyım kardeşim. <laughs> İşini bitireceğim şimdi.
Dur ya dur, hile yapma.
Tamam tamam. Zaten böyle okla öldürmem çok zor arkadaşlar. Daha güçlü eşyalara ihtiyacım var. Huggy Wuggy'nin canı birazcık gitti neyse. Hemen şimdi başlayalım bakalım. Kuledeki eşyaları toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Oo, bir yere geldik bakalım burada ne varmış. Umarım güzel eşyalar toplayabilirim arkadaşlar. Yemek çok önemli. Yemek var mı sandıkta? Oo, ekmek var. Tamamdır, bu kadar ekmek yeter yani. Başka bir şey var mı? Ekmek var, havuç var. Oo, altın elma da buldum. Tamamdır, bunlar savaşta çok işime yarayacak arkadaşlar. Umarım Selami'den daha güzel eşyalar bulabilirim regalesi. Bir dakika, burada bir tane daha bir oda var. Açalım bakalım şunu da. Oo, işte bu ya. Zırh ve silah çıktı arkadaşlar. Tabanca çıktı, tamamdır. Tabanca yaydan çok daha güzel. Selami seni mermi manyağı yapacağım. İşim bitti kardeşim. Hadi bakalım burada başka alabileceğim bir şey var mı arkadaşlar? Burada başka bir şey yok. Alta doğru kazmaya devam edelim. Umarım en güzel eşyalar bana çıkar arkadaşlar. Squid Game Kulesi'ne güveniyorum. Bir dakika. Nereye geldik ya? Arkadaşlar Squid Game'e geldik. Bir dakika dur ya dur. Oynamak istemiyorum. Yeşil ışık kırmızı ışık mı diyecek? Bir dakika. E, sakin olayım. Oyun bitmiş galiba ya. Durmuş bunlar. Bazı köylüler ölmüş yani yazık ama eşyalar var. Eşyalarınızı alabilirim. Merhaba. Arkadaşlar şuna bakın. Manyak bir kazma çıktı. Belki işime yarayabilir yani bu. Bir de elmas kılıç çıktı. Neyse devam edelim. Burada başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Her şeyi alacağım arkadaşlar. Farklı bir oyun bölgesine geldik yine. Değişik değişik oyuncaklar var regalesi. Burada bir şey var mı? Burada alabileceğim bir şey yok. Bir dakika. Bir tane daha sandık bulduk işte. Belki bundan güzel bir şey çıkabilir. Bakalım bir. Oh, efsane bir şey çıktı. Şu ana kadarki en iyi eşyaları buldum arkadaşlar. Bakın silah çıktı ve bir de jetpack çıktı arkadaşlar. Tamamdır. Selami sen kaybettin kardeşim.
Hemen kazalım. Bir sürü eşya bulmam lazım. Sana güveniyorum Huggy Wuggy. Aa tamamdır. Bir yer bulduk galiba. Hayvan çiftliğine geldik ya. Burası neresi? İnekler falan var. Merhaba inekler. Bir dakika arkadaşlar, yemek bulabiliriz belki. Oo şunları alalım yani. Ekmek yapabilirim kendime. Tamamdır. Hemen kendime şöyle ekmek yapayım arkadaşlar. Bayağı bir ekmeğim oldu. Sandıkta neler varmış? Oo sandıkta da bir sürü yemek varmış ya. Gereksiz yere ekmek yaptım. Tavuk da oldu, ekmek de oldu. Neyse zararı gelmez yani. Bakın Zırh falan da buldum. İksir de buldum. İşim bitti birader. Senin iksirlerin var mı? Kesin yoktur. Benim iksirlerim var. Bakalım başka bir şey var mı? Çiğ inek eti var. Gerek yok artık yemeğe. Oo arkadaşlar fırında ok buldum yani. Gizli koymuşlar ama benden kimse saklayamaz. Bakalım başka ne var? Yay da buldum. Tamamdır. Yayla okum oldu. Tamam, başka bir şey yok. Bu kadar arkadaşlar. Bayağı bir yemek topladım. Zırhım da oldu. İksirim de oldu. Şimdi tekrardan aşağı doğru kazalım bakalım. Hadi daha fazla güzel eşyaya ihtiyacım var. Bir yer daha bulduk. Burası neresi? Kütüphaneye geldik. Kütüphane ne ya? Kitaba ihtiyacım yok benim. Silah ihtiyacım var. Bakalım bir burada neler var. Burada da sandık var. Bilgisayar falan var arkadaşlar. Sandıklarda neler var? Hiçbir şey yok ya. Sadece kitap var. Kitap mı okuyacağım ben? Aa hayır, bir dakika. Regalesi kılıç varmış ya, görmemişim. <laughs> Hem de efsane bir kılıç bakın. Ben zaten kütüphaneyi çok severim arkadaşlar. Biliyorsunuz yani. Kitap okumak falan benim en sevdiğim hobim. Bakalım başka bir şey var mı? Bu ne ya? Yok artık. Büyülü altın elma mı? Regalesi. İşte şimdi ölümsüz oldum. Tamam ya, bu olay bitmiştir. Ben kazandım. Büyülü altın elma çıktı. Ölümsüzüm. İşte bu. Başka bir şey var mı? Kitap var. Kitaba gerek yok. Tamamdır. Her şeyi aldık galiba. Hemen tekrardan aşağı doğru kazıyorum.
Süremiz azalıyor. Birazdan savaş başlayacak. Eşyalarım güzel ama zırhım birazcık kötü kaldı. Biraz daha güzel bir şeyler bulursam iyi olur arkadaşlar. Ha bir dakika. Nereye geldik ya? Değişik maden bulduk galiba. Atlayalım bakalım. Oo işte bu. Bir sürü elmas var arkadaşlar. Hemen bunları kıracağım. Oo kazmaya bakın ya. Patlata patlata her yeri bir anda kırıyor. Arkadaşlar kendime güzel bir elmas zırh yapabilirim. Ama çabuk olmam lazım. Fazla vaktim kalmadı. Bakalım bir mağaraya neler varmış. Oo arkadaşlar bir dakika. Sandık da var. Belki güzel bir şey çıkar. Oo manyak bir şey çıktı. Bir sürü patlayıcı var. Bakın T N T var. Roket atar var.
Eve bakın arkadaşlar, çok güzel. Şirinmiş yani, ben beğendim. Burada mangal yeri bile var. Mangal yapabilirsiniz. Neyse çabuk olalım. Oo sandık var. Bakalım ne varmış ve işte bu. <laughs> Elmas zırhım bile oldu. Tamamdır. Zırhım tamamlandı arkadaşlar. Bakalım bir son dakikalarımız artık. Savaş birazdan başlayacak. Başka bir şey bulabilir miyim yani, gizli bir şeyler var mı? Oo burada gizli sandık var. Bakalım sandıkta ne varmış? Yok artık. Nükleer silah var arkadaşlar. Bununla Squid Game görevlisini öldürebilirim. Ama çok az mermisi var gördüğünüz gibi. Sadece bir mermim var ama olsun. Çok güçlü bir silah.
Şimdi kendime elmas zırh yapacağım. Çok fazla elmas toplayamadım çünkü süremiz bitti. Bir tane elmas kask yapıyorum. Bir tane de pantolon yaptım. Tamamdır arkadaşlar. Hazırım ben.
Birader başlıyoruz. Süre bitti. Savaş başlasın.
Tamam hazırım ben de Selami. Başlayabilirsin. Ne yapacaksın kardeşim? İstediğini yapmana izin veriyorum.
Ne? Nasıl yani?
Evet Selami, ben sadece bekleyeceğim buradan. Arkadaşlar Selami jetpack'im olduğunu bilmiyorum. Selami'nin buraya gelmesine izin vereceğim. Sonra uçarak Huggy Wuggy'ye saldıracağım. Hadi Selami gelsene buraya ya, niye bekliyorsun bak. Uzaktan ateş ederim yoksa. Bak benim bir sürü silahlarım var.
Ne? Olamaz birader. Silah nereden buldun?
Aha, Selami bir sürü silahım var yani. Senin yerinde olsam direkt saldırıya geçerdim. Bak Huggy Wuggy'nin canı azalıyor.
Hayır ya dur, ateş etme, öldüreceksin o Wuggy'yi. Al bakalım birader, ben de böyle kapatırım yünlem, ateş edemeyeceksin. Koruyacağım ve ben kazanacağım. Arkadaşlar benim silahım yok ya. Bu adam silah nereden buldu?
Selami buraya gelmen lazım bak. Gel hadi. Bir şey yapmayacağım gerçekten.
Yalan söylüyorsun işte. Saldıracaksın, beni düşüreceksin. Gel buraya, işini bitireceğim, ben kazanacağım.
Ya Selami gel bak, gerçekten bir şey yapmayacağım.
Tamam be tamam, geliyorum birader. Şimdi senin işini bitireceğim. Büyülü altın elma yiyeyim arkadaşlar. Tamamdır, ölümsüz oldum. Ha e, saldırmıyorsun değil mi?
Saldırmıyorum Selami ya. Hala korkuyorsun.
Allah Allah, bu kesin bir şeyler yapıyor arkadaşlar ama anlamadım. Hemen şimdi gideceğim ve Squid Game'in işini bitireceğim.
Şimdi tam zamanı. Selami iyi bak kardeşim. Görüşürüz.
Ne birader, uçuyorsun sen ya.
<laughs> Uçuyorum tabi. Bana jetpack çıktı. Arkadaşlar planım işe yaradı. Şimdi Huggy Wuggy'yi direkt patlatacağım ve ben kazanacağım. Patla bakalım.
Hayır birader, kandırdın beni.
<laughs> Evet Selami kandırdım. Aa patladı arkadaşlar. Ne? Huggy Wuggy ölmedi ama.
Gel buraya, şimdi işini bitireceğim senin.
Aa olamaz Selami, sen nereden geldin ya? Arkadaşlar çok güçlü kılıcı var. Gel buraya. R G yenilmez. Bu savaş bitmez. Aa öleceğim ya, ne oluyor?
Haha, gel buraya birader, benim çok güçlü kılıcım var. Çabuk in aşağı.
Regales inanmıyorum. Adamın çok güçlü kılıcı var. Bir dakika. Hemen şuradan Huggy Wuggy'yi öldürmeye çalışayım. Regales'in. Öleceksin. Geber. Geber.
Hayır, önce beni öldürmen lazım.
Ya Selami bir peşimi bırakmadın. Al bakalım, ben de ilk önce seni öldürürüm. Geber bakalım, benim bir sürü silahım var. Niye ölmüyor ya? Tarıyorum, Selami de ölmüyor arkadaşlar. Selami niye bu kadar güçlüsün?
Hahaha, boşuna uğraşma birader. Büyülü altın elma yedim. Ölmem ben.
İnanmıyorum, harbiden ölmüyor arkadaşlar. Bir dakika, en iyisi ben Huggy Wuggy'yi öldüreyim yani. Eğer Huggy Wuggy'yi öldürürsem kazanacağım. Hayır ben öleceğim arkadaşlar. Hayır öleceğim.
İşim bitti birader. Gel buraya, öldüreceğim seni.
Bu ne ya? Selami'yle nasıl savaşacağım arkadaşlar? Bir dakika, bombalarım vardı. Şöyle bomba fırlatayım yani. Alın bakalım. Patla Huggy Wuggy patla. İşim bitti. Öldü mü Selami?
Ben ölmem birader. Gel buraya, sen öleceksin. Ben kazanacağım.
Ya harbiden öleceğim arkadaşlar. Bu niye bu kadar güçlü? Gel buraya. Ben kazanacağım. Aa inanmıyorum, öldüm arkadaşlar.
İşte bu birader. Saldırı zamanı bende şimdi. Olamaz, altın elmanın etkisi geçti. Artık İsmet beni öldürebilir ama iksirlerim var. İksirlerimi içeceğim. Tek şansım var. Onu çok iyi kullanmam lazım. Regalisi. Birader işim bitti. Geberteceğim şimdi seni. Öleceksin.
Aa yok artık Selami. O silahı nereden buldun sen?
Birader çıkmıştı bana. Gizli silah, nükleer silah. Geberteceğim şimdi seni Squid Game seni. Gebereceksin. Ben kazanacağım. İşim bitti.
Olamaz. Canım gidiyor arkadaşlar. Sıkıştım ben de burada. Kaybedeceğim.
<laughs> İşte bu birader. Arkadaşlar kazanacağım. Squid Game'i öldüreceğim. Gel bakalım Squid Game. Saklanamazsın benden. Tüm gücüyle saldırıyorum arkadaşlar. Nükleer silah gücü. İşte bu. Canı iyice yarıya azaldı arkadaşlar.
İşte bu. Ben kazanacağım. İşim bitti İsmet birader. Geber sen de. Squid Game geber bakalım. Ha? Olamaz. Arkadaşlar mermi bitti. Tabii ya, sadece bir mermim vardı. Unutmuşum. Olamaz arkadaşlar. Şansımı kullandım. Şimdi işim bitti. Çok yaklaşmıştım.
Az kalsın kaybediyorduk. Son anda kurtulduk. Şimdi sıra bende. Selami defansa geçmiş. Gel bakalım buraya Huggy Wuggy. İşini bitireceğim. Senin de işini bitireceğim Selami. Ben kazanacağım. Artık başka bir silah kalmadı arkadaşlar Selami'nin. Patlayıcımı da kullanayım şöyle, roket atar gördüğünüz gibi. İşte bu.
Hayır birader. Çabuk aşağı in bak. İşini bitiririm senin.
Haha, Selami çok geç artık kardeşim. Sen kaybettin yani. Bunu kabul edeceksin. Şöyle Huggy Wuggy'yi yakalım arkadaşlar. Yanacaksın Huggy Wuggy. İşim bitti.
Hayır. Kaybetmeyeceğim.
Çok geç Selami. Kaybettim bile kardeşim. Ben kazanacağım. Hemen işini bitirelim arkadaşlar. Şöyle roket atıyorum ve işte bu. Huggy Wuggy'yi öldürdüm ben. Ben kazandım.
Hayır ya, ben kazanacaktım. Kıl payı kaybettim. Of birader.
Üzgünüm Selami. Sen kaybettin, ben kazandım. Squid Game kazandım. Regalesem. Bugün de Squid Game kule versus Huggy Wuggy kule yaptık. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yanında iki tane video çıktım. Lütfen onları da izleyin. Yanında iki tane video var. Onlar da çok güzel videolar. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğensin ve bildirimleri açsın. Hepinizi seviyorum canım ailem. Hoşçakalın ve bay bay.